Yeni bir gün, yeni bir heyecan. Artık bu gruptan alacağımız yarışmacı sayısı sadece 3 arkadaşlar. 3 günün sonunda bu yılın ana kadrosunu seçmiş olacağız arkadaşlar. Emre, 17. olarak çıktın.
Benim eşim MasterChef çok izler. Her sene bir tuttuğu bir yarışmacı vardır. Bu sene seni tutacağım dedi.
Allah razı olsun desin.
Yani.
Önlükler azalıyor. Bir an önce iyi bir tabak yapıp bu göreve çıkmak istiyorum.
Bugün çıkacağım şefim, Allah izin verirse. Çok hırslıyım.
Bugün daha iyi bir performans sergileyip kendimi ana kadroya atmak istiyorum.
Orada olmak için çabalıyorum. Umarım başaracağım.
Rakiplerinle ilgili ne düşünüyorsun bugün?
Rakiplerimi çok seviyorum.
Kimler rakibin burada?
Burada mı? Ben rakip görmüyorum ki.
Neden görmüyorsun Mehmet?
Biri tabak. Amerika'dan geldim dedi, korktum ama. Antep'ten geldi, Adana'yı bilmez.
Bugün 18. yarışmacımızı alıyoruz.
Dünya gastronomide en efsane tatlısından biri tartı. Taten istiyoruz arkadaşlar.
Yes chef!
Haydi bakalım arkadaşlar. Bitiyor. 2 gün kaldı.
Şeftali neredeyse komple karamelize olacak yani.
Karamelin kıvamı çok önemli çünkü tavada yapışıyor.
Pa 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 pa. Bu hamuru var ya, ne kadar az dokunursa o kadar iyi oluyor.
Olacaksın biliyorum. Biliyorum olacağım. Bunlar olmayacak mı şefim?
Nasıl kabuklar olacak Allah aşkına ya? Kabuklarım olur mu?
Adam sabahtan beri şeftali soyuyor, manav açacak herhalde.
Karamel yanıyor.
Şefim yandı, duman oldu. Gitti.
Yandı yandı.
Değiştir, değiştir.
Ben direkt koydum, yandı, ben anlamadım ya.
Bu hamur 20 dakika pişer. Niye ara fırına girmediniz?
Yorum yapmayacağım.
Niye? Beğenmedin mi yarışmacıları?
Şefim onun beğenmesiyle değil sizin beğenmenizle çıkacağımız için pek de sıkıntı yok.
Tabağa dokundur.
Dokunacağım da daha 2 dakika var.
Hepimiz çok heyecanlıyız. Üçümüzün ortak kararı yediğimiz en lezzetli tabak. Üst düzey, üst düzey, üst düzey. Bu bizim 4. haftamız. 4 haftadır ilk kez. Evet arkadaşlar, öncelikle bütün yarışmacılarımızı ayağa alalım.
Biz ayağa. Kaşık mı geliyor, ne oluyor?
Kaşık aldı.
Kaşık geliyor galiba.
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.